Eğlenmeye hazır mıyız?
Kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Benim kopya iptal.
Spike bende.
A'da düşman görüldü.
Al da beraber.
Şimdi bu arada dişim yok.
Benim suçum ne?
Sakin ol.
B kuracağım kanka.
Sonunda buldum yani. 10 numara bir kız. Mükemmel.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
Kutu arkası.
Oy.
Easy.
Benim adım Cafer. Boyum 1.10.
120 mermi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
O da 48 yedi lol.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Helal.
Ya.
Samsun 216 ve parlamenti severim.
Oğlum Spike bendeydi lan.
Son 30 saniye.
Aldılar. Arkanda adam mı var?
Tabii efendim.
<laughs> 053 ne amına?
Ben seviyordum lan, hep onu kullanıyordum.
Delikanlı adam 09 kullanır.
09'u yemesi de güzel oluyor şimdi.
<laughs> Sen uç mu yiyordun?
最近の結婚はアクと口の中で何がいるん？先生、アクとは塩を食べてる。バカはやめろ。
Ben var ya bir sıçıyordum, bokumla yazı yazılırdı amına koyayım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Abone olmayı unutmayın.
Duydunuz mu lan?
Abi Reis'in yani işine yarar bence.
Pompalı oynayacağım bütün oyun. Zıplama amına koydum içeri zıplama.
Bir düşman kaldı.
Bekle bekle, backside ulti.
Bomba! Ayakta kalan son oyuncu.
Klavye bozuk, çar zıplıyor amına koyayım. 81 vurdum.
Mid oynuyor, mid oynuyor, mid oynuyor, mid oynuyor.
Senin bacını sikerim bacını. Duydun mu orospunun çocuğu?
Çanta yolda.
Yarrağımı yersin. Amına koydumun çocuğu.
Son 30 saniye.
47 bir. Ben oyun şey B oynar.
Bir düşman kaldı.
Abi bu halde bile kill aldı.
Helal olsun valla.
Bozuk klavyeyle bile iyi oynuyorum lan Cypher, senden iyi orospu çocuğu.
Bomba.
Cypher doğru mu bu? Cypher bu denilenler doğru mu?
Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Babam antilopmuş.
Oğlum zıplayarak bum botu dojluyorum. Nasıl bir iş bu amına koyayım?
Söndü.
Kapat abi kardeşim.
C gelsene. C yardım ama.
Hepimiz arkada.
Bir düşman kaldı.
Anasını siktimin çocuğu.
Yok oldular, yok oldular.
Dolduruyorum.
Ne yapıyor o manyak?
Deli deli.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ey sal.
Tertemiz.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Oğlum ayıp değil mi lan?
Hadi bakayım. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Güm.
Tertemiz.
Madem oynamak istiyorsunuz. 1,5 sene çalıştık çocukla, hiç öyle bir şey yapmadım bana.
Hadi bakayım.
Oy. Arka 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 arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamları vuramadık ya.
Bir düşman kaldı.
66 vurdum.
Helal lan sana.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz. Bitirdi.
Geldim ben.
Başka?
Gördün mü? Olayı gördün mü?
Hepsi sağda Seç, hepsi sağda. Hepsi
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Bir o salak dışarıdaymış.
Sage.
Ne lan?
Oğlum bağırma, içini yan masamdasın.
Hani lan neredesin amına?
Oğlum baksana.
Oğlum, oğlum burada lan biri. <laughs> Oğlum biz bu bir işle aynı internet kafedeyiz. Daha yeni gördük birbirimizi abi.
Yeni bir aşk mı doğuyor?
Kardeşim heyecanlandım, oyun umurumda olmadı dedim, nasıl denk geldi?
Mesela Brimstone da burada.
Ha ha gördüm, onu da gördüm.
Ben de oradayım. Beni görmedin mi?
Neredesin lan ya?
<laughs> Arkandayım.
Tamam.
Tabii efendim.
Baby, baby, don't you see? I got everything you need.